Selam millet. <clears throat> B'ye girelim B. Direkt B'ye girelim.
Zaten.
Önden giden ölecek zaten arkadaşlar. Onun için koşun.
Havuzda havuzda havuzda.
Ben vururum havuzdakini. Sen git C dördü ya kaç tane ben.
Adam arkada.
Kapı giriyor.
Abi kapıda adam.
Abicim size diyorum ki.
Bakıyor ya.
Ben arkayı kurdum vallahi.
Adam yakaladı beni kesin ya. Çok güzel, bravo size.
Kaçamadık da ya.
Üç beyler.
Of, nasıl ölüyorsunuz siz hemen ya?
Ben havuzdakini vuracağım diyorum. C dördü git kur diyorum. Havuza gidiyorsunuz.
Ben kaçtım, o köşede bekledim.
Her neyse. <clears throat> Benim beni sıkıştırdın Davut orada, biliyor musun?
Uzun girelim uzun. Ben oğlum C dört bendeydi. Sıkı ka
Aha.
Of.
Gördük kurduk, eli verdik, bravo bize.
Kaç.
Tek tek çıkma abi. Tek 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 tek.
Abi ben çıkıyorum, çatışıyorum, siz niye gelmiyorsunuz? Sağa geçti bir tanesi.
Kanka ben
Bir kutunun arkasında, bir sağda.
M P dört'e vurdu herif ya.
Her neyse böyle çekeriz ya.
<laughs> O alayı uzundan geldi.
Oo.
Onun da kafası patladı, ölmedi, görüyor musun şans
E, armor
Aynen.
işte.
çekmiş evet. Çekiyor muyuz?
Çekelim mi beyler? Çekelim ya.
Çek çek.
Dağılık dağınık oynayalım da. Bebe ya. Kura geçmiş olabilir belki ha. Dikkat et bak.
Arka geliyor arka.
Bravo size arkadaşlar.
Koray nasıl vuramazsın sen onu ya?
Ardan sen beni niye kör ettin ki orada ya?
Ben onu vurdum.
Ben etmedim oğlum, adam attı onu.
Ya.
Girelim uzun o ya.
Niye atayım oğlum öyle bir şey?
T B'liyorum.
At C dördü geçemiyorsan adam alsın. Mer geldi adam.
Kurma hemen, verdi adam.
Oo.
Ben aşağıya bakıyorum, sen kur. Atlama aşağıya doğru. B'ye yakınız, girelim B'ye.
Benim ben Galil aldım, hadi
Satalım.
Bam yok oğlum, ben
koşun.
Koş koş B'ye
gidelim.
F B atın siz, ben döneceğim hadi.
koş.
Arkamdaki atsın F B kimde varsa.
Koş koş koş. Kur hemen C dördü.
Bende yok. B'de adam yok ya. Saçmalığa bak.
Var var Ninja'da ya.
Ekolar ya.
Arkadaşlar biriniz tünelde kalın. Ben tünel geldi.
<laughs> Neyi atamadın? <laughs>
Dedim biriniz tünelde kalın ama ki herkes plante girdi ha.
Gel alt tünelden Mere'ye gelelim hadi gel.
Ha, lan sigaram.
Sonra hemen rush atmayın. Dağınık oynayın. Merihe'ye gelin alt tünelden. Dikkat et, orta çıkabilir soldan. Bas H G Mere. Alayı ortada lan.
Atabiliyor yukarıda.
Geldi herif geldi, kapıdan çıktı vuruyor beni ya. Ben ortada diyorum, kimse bakmıyor şu kapıya ya. Biri hala ortada.
Ya yemin ederim var ya aptal oldum ha. Nete. Bir, biri tünelden ateş ediyor, geri dönüyorum. <laughs> Öbürü de yukarıdan ateş ediyor.
Tam orta çıkıyor bizi vuruyor ya. Dağınık oyna gene.
Hatta ben yukarıdan da F B atmıştım ha. Helal be, bizim adam keleşle orta bakıyor, gördün mü? <laughs>
Usta kaçmaz, yanlış olmasın.
Oo. Bunlar uzun da ağzıma sıçtı H G. C dördü ver sen devam kal burada.
Plant'te mi?
Yo yo yo. Bomboş.
Ben mere bakacağım. Ben ölürsem benden geliyor.
C T'deki bizden mi?
Ben ben.
B ya, bunların ikisi de B'de ha.
Adam kaçtı adamlara ya.
Çünkü adamlar yani... İşte öldüm gene öldüm mal gibi. Bir de uzunda A W P'yi aldırmayın çukurda.
Uzun da silah vermeyin. A P vermeyin. Aldı A P aldı.
Verdiniz. Bok yediniz bakmayın.
Arda ben A P iken ortadan keleş niye basıyor?
Vur onu vur.
Abi bir şey söyleme ya.
Arkadaşım ya kadar
Allah'ım ya.
Allah Allah.
üç kişi ne hepiniz öldünüz ya.
Uzuna biri seri çıksın vursun şunu ya. Uzundan biri H G atıyor ya.
Kaç ben çıkacağım.
Hiçbir şey atmadan çık vur direkt. Adamın elinde H G varken patlat. Ben de geliyorum. Kaçtı herif kaçtı ya.
Çok yedi, kaçırma koş.
Sağ tarafta sağ tarafta H G at oraya.
Tamam tamam.
Kör attı.
Hala sağ tarafta.
Kaçırma Davut, geçti mi?
Mermi değiştirmem gerek.
Bekle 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 bekle.
Tamam tamam o orada kaldı Davut artık. Kaçamayacak bir yere.
Vurdun mu sağdakini?
Evet vurdum sağdakini.
Tamam geç. Bu rakip low ya.
Adam gel geliyor şeyden geliyor ha, C T'den geliyor.
Atamadım F B'yi ya.
Birimiz daha ölürsek el gidiyor. Ona göre oynayın. altmış bir H P var bende. C T'ye bak Davut.
Ben C T'ye bakıyorum da.
Bizim öbür adam nerede?
Yanında.
Yanındaki adamı mı göremiyorum? <laughs> Bu da güzel.
Uzun gelebilir bak, uzuna bakmıyorum.
Tam aşağı baksın. Allah bilir herif burada dibimdedir ya. Dedim ya sana ben buradadır diye adam. Seni bakacağın yere sokayım. Uzundadır o da silah düşürmek için.
Ama <laughs> sen bakacağın yere. Ama ben adamı geçirmezdim yani, orada bekliyorum, bakıyorum.
Ben biliyorum orada olacağını ya. Silah olmayan varsa atayım, var mı?
Koş B koş.
Parası olmayan.
Çok yakınsın Koray. F B ile koş.
Herkesin varmış demek.
Seri gir.
Siz arkanızı dönün de alt tünele bakın gelen.
Alt tünel bir gitti. Alt tünelde bir tane var.
Adam F B attı ya.
Alt tünelden geliyor.
Lanet olsun ya. Kör oldum ben.
Giremedik B'ye seri ya.
Giremedim, kör oldum çünkü.
Çekil oradan, çekil.
Lan kafana.
Orta kapı nasıl çıkıyor bu adam ya?
Aynen ya, beni de az önce çıktı kaçtı ya. Ben de bu silah atma alışkanlığı çok kötü ya.
Merdan tarıyor bir tanesi de.
Atıyorum silahı koşarken adam çıkıyor karşıma.
Abi herif kıçıma soktu Ege'yi ya.
Gel Mer gel gel.
Lan bana niye atıyorsun diyecektim.
C dört Mer gel.
<laughs> Bizim adammış o, lanet olsun.
Al C dört ama Mer'de bizim adam biri öldü A'da ya.
Ya bizim adam üst
Ortada orta.
O ne lan?
tünelde görünüyor. Adam bana F E G atıyor. Ben de bizim adam atıyor zannediyorum ya.
Neredeydi o?
Yukarıda üst tüneldeydi en son. Gördün, bizim base'e gitti herhalde.
Vuramadık adamı.
O A P'yi bulursa ne senin diyecek.
Vuramadım adamı ya.
Güzel güzel aşağı. <clears throat> Var mı parası olmaya söyle.
Of. Koray bak B'ye nasıl giriliyor göstereyim sana. Ben B'ye koşuyorum.
Arkadaşım adam F B attı diyoruz alt tünelden.
Ya arkanı dönmeyi bilmiyor musun sen ya?
Kör olduk. Adam üst tünele attı F B'yi Davut.
Uf, bak bak. Koş koş. Gördün mü? Gene üstüne attı F B.
Bakmayın arkadaşlar, dışarıda adam.
Tünel bende, tünel bende.
Üstte mi Koray?
Kör oldum ya.
C T kişi geldi.
Tünel bende.
Yıldız var ya, ben o havuzdakini vurdum. O T K atıyordu ben onu vurmasaydım. Halayını vurdu herif ha. Berkay işte. Beni de vurdu az önce iki vs ikide sinir oldum. <laughs> Herif A W P ile beni de vuruyordu öyle ya. Tek başıma B'ye geldim C dört'le.
Allah'ım ya Rabbim ya. İki kişi var. Birisi uzunda saklandı sağ tarafta.
Ha Allah'ım sen bana sabır.
Adamlar ilk o. Biri orada evet Arda.
Ne yapıyorsun ama?
Kaçırma Arda onu.
Kanka pardon ya.
Kanka pardon diyorsun, ağzıma sıçtın lan.
<laughs> Ölmeyin ya.
Biri de uzunda.
Son adam ölme. Berkay ölme.
Of.
B'yi kuruyorum hemen.
Bence dön istiyorsan.
Lan! İyi ki de kuramamışım var ya, herif dibimdeymiş. Ben ortaya bakıyorum, kimse yok. Ne ara geldi bu ya? B kapıda biri.
Bunun arkasında gibi geldi bana mı?
İçeride. Bu adam seni nasıl vuramadı, otuz mermi attı. Bize direkt H S atıyorlar ya. Direkt çıkıyorlar bize H S atıyorlar. Bunu vuramıyor kimse ya.
<laughs> Var mı parası olmayan, e, silah olmayan ister arkadaşlar.
Berkay A W P alma, Berkay A W P. Aha Berkay sen de mi aldın?
Geçti bir kere.
B.
Aşağıdan bakıyorum, aşağıdan.
<laughs> Lan ya var ya ikidir ki beleşten ölüyorum ha.
Aa kaçırdım lan.
Uzunda iki kişiyle çatışıyorum, adam öbürü çıkıp beni vuruyor.
Bize girdim ya. Gel kaçalım buradan.
Uzunda olan var mı uzunda? Erman uzunda mısın?
Bakma tünele.
Bilir uzunda olan yok mu ya?
Uzun da kimse yok arkadaşım. Gel A gel gel.
Adam vurdu zaten ikisini abi, gidin artık.
Adam C T bezdi.
Çabuk C dörtlü gel. Tak. Arkana motoru tak.
Biri G T Base'de, biri de A Plant'ta.
üç kaldık yine. Saçmalığa bak ya. Yine üçe üç
A
Ben kesiyorum.
kaldık ya.
Plant'ta var adam.
Plant'te olduğunu geç söyledim ya. Çok geç söyledim C T'de.
Net olsun ya. O da gitti, nerede acaba? Merde mi?
Altında. Helal.
Oo güzel.
İşte profesyonel oyuncu ya.
Var mı parası olmayan var mı?
Koray at at at. B koş, tamam ben alıyorum onu.
Attım. Bir tane daha atabilirim isteyen varsa.
Hayır ben alıyorum.
Atayım mı? Bak iki kere attım.
Koş B'ye koş.
<laughs> İki kere attım.
İyi ki B R H yapın dedik ha. Girmeyin artık, B R H yapmayın.
Ha ben duymadım abi.
Tamam adam yakın ha.
Üçgene bas, üçgende üçgene bas. Orta çıktı herif C T beşteydi.
Ölme Davut bak ortada kendine salak gibi bak.
Beni vuruyorsun. yirmi sekiz H P bıraktın Arda, ne yapıyorsun ya?
Tamam, özür dilerim usta.
B kapıda adam. B içeri girdi. Tekrardan kapıya çıktı.
yirmi sekiz bıraktın ya.
Alırız alırız ya.
Ya bak o pozisyonda kaç tane attım adam ölmedi ya. Gel gel abi gel.
Ben A'ya kuruyorum, gitmeyin B'ye.
Tamam adam C T'de seni vuracak Davut.
Adam şeyde bak önünde.
Bizim adam o C T'dekiler ya.
Aa C T'de tüneldeymiş bizim adamı diyorum C T'de. Geldi kapıdan keleş aldırma. Bizim adamı sıkıyor <laughs> Allah'ım durun.
Oğlum benim H P'mi de bizim adam şey etti.
Öyle.
Bunlar ama low ya. Mid değil bunlar ya, ona göre yani hemen şey etmeyin. Kendinizi king sanmayın.
Ben bizim adamı gördük C T'de.
Koray zaten anca böyle low'lara karşı frag yapıyor adam gibi.
Evet, evet <laughs> doğru söylüyorsun.
<laughs>
Hadi.
Orta araç var.
Abi rush varsa E G at işte abi.
H G basın. Adamı vuramadım. Fail oldu.
O adam U C P'yi girmiş abi. İşte.
B'de bir kişi girin.
Plant'te.
Bir diğeri de B'de.
Öldü mü o plant'teki?
Tamam, B'de diğeri. Allah ne çabuk gelmiş ortaya kadar. Keleşimi aldı aldı. Dalın adamın peşinden. Ne çabuk geldi, ne ara geldi o ya. Koray gel B'ye gidelim ikimiz. Lan! <laughs> Kendi attı vallahi.
doksan dört H P'm kaldı Davut.
Bende de doksan. He, kendi attı ya.
Bizim adam Arda da kapışıyor ki A P ile. Ha gördün mü?
<laughs> Keleşle kapı.
Kendini kör ettin değil mi? Allah'ın eziği seni.
Adam attı, adam attı.
Tamam bırak, smoke var artık. Daha niye attın smoke oraya? Nereye gidiyorsun?
Diğerleri uzun da geldi. Şu ortadan çıkarken hep ölüyorum ya.
Ay salak ya. <laughs> Salak öyle mi çıkılır ortadan?
C T'ye kaçtı.
Şu A P'liyi ben bir vurayım.
Solda A W P'li evet.
Derman iyiydi derman.
Bir tane mer var.
C T'deki öldü. Allah Allah.
Of of ikisi de oradaymış ne bileyim. C T'den Sekur gidiyor şu anda. Yıl vurabilirsin Berkay. <clears throat> Ya bunlar iki kişi abi, öbürünü bilmiyorum nerede olduğunu. Teksin tek tek. <laughs>
<laughs>
Vay salak adam. <laughs>
İşte az önce bende de öyle oldu ama tam
Ne yapıyorsun la?
Daha kapıdan girdi ya.
Adam geldi daha. Ne bombası keke?
<laughs>
Ya F B attım ya.
Efsane oynuyor. En mal şeyi ölüyorsun ya.
Eee.
beş on iki adam.
<laughs> Mal adama knockout.
Ne güzel falan yazmıştı da biraz önce A W P'yim.
Gel uzun rush atalım sonra.
Gelmiş lan, Deagle'la çekip araba koştum biraz.
Koray direkt git, bir şey atmadan koş. Kaçırma adamı.
Adam gelmedi ki bu sefer Davut.
Koş koş, var var.
Bakma Davut. Bakma, kör olacağım ben de o da kör olacağım.
Herif dibimdeydi, kör ettin beni Koray arkadaşım, geri kaçıyor.
Adam attı F B'yi Davut. Sağa geçti.
Geri kaçtı herif, buradaydı buradaydı herif ya.
Ya bir dur da sağa geçti adam, bir ateş edeyim adama ya.
Geri zekalı ya.
Lan kuş beyinle oyununu oyna.
Adam alt tünelde ya.
Adama ben vuruyor ya.
Kim var amına koyayım.
Emin ol ki var ya, o adama ateş etmese adam seni vuracaktı Davut. Konuşuyorsun hala salak salak ya.
Nereye vuruyor ya? Koray'la ben B'ye geçeyim. Siz üçünüz A tutun. Berkay gel Berkay.
V C'de herhalde gene ya.
Geldi işte oğlum.
Koray H G çek, H G al.
Yeter Davut, bayıldık artık.
Yok yok, ben Koray'la B'ye geçeceğim. Sen A geç. Koray server onların, bizim değil. B B B.
B B B. Güzel öldük Davut. Güzel ederim ki.
Koray benim attığım H G senin kafana çarptı ya.
Hep böyle şeyler oluyor.
Yuh amına koyayım. Tünelde de.
Önüme geçtin birden ya. Çok saçma ya.
Çok güzel gidiyor ya. Of.
Adamlar iki Ege'ye yedi uçmadılar. Öbürleri de gördün mü arkadan attı.
Usta S G at beş uzun E G çıkalım ya. Bir S G atsanız ortaya. Uzun E G gelin abi. Bak tutar mı tutar, arada tutturuyorum ben.
Lan niye attınız adamı gördüğüm adam?
At at at, var var var. Geri kaçtı. Vardı ya. T-Base.
Adamlar bir tane orta girdi.
Çatışma
Ha gir.
Abi bir tane iki base var Arda.
torunları. <laughs>
Helal al, al abi onu al.
Alın o keleşleri.
Bize wallbang attı, bir şey attı.
Vurma bacısız vurma.
Karbon olduk Davut.
<laughs> Aynen karbon oldu.
Biz o arkadaşla karbon olduk.
Gitsem mi gitmesem mi?
Yok gitme gitme.
Alırsın ya, git git.
Armor yok, kırk beşi var usta, adamlar silahlı ya.
Tamam o zaman gitme.
Bence gitmesin.
Nereye gidecek zaten? Dokunsa ölecek bir kere.
Neyse öyle hadi git öl kanka, belki alır.
Bir tane mermi dokunsa ölür zaten.
Hep de öyle oluyor.
Aha koşuyor biri, duydum.
Ha A V M galiba zaten.
İyi iyi gir sen de iyi.
Yok ya.
Yok ya, diğeri de sağda.
<laughs>
Şey.
Tanesi burada adamın.
Yok ya, kendi sesiydi ya.
Allah Allah. Hadi be, onu vururdun ha.
Aman aman aman.
Çekiyor muyuz şimdi? Yok çekmiyoruz. Sen tek başına silahla B'ye geç. Biz dört A tutalım.
Ne bak
Niye oğlum, sen de
S G at
H G
git adama yardım
ortaya.
gidebiliriz beyler.
edersin. Ben gidiyorum ondan, A gidiyorum, B'ye gidiyorum ben ondan, sen git.
Tamam sen B'ye git.
O düşerse keleşini alırım. <laughs>
<laughs> Çok fena. Herif böyle işte diyorum ya, cimri, buna silah vermeyin.
Ben geldim.
Uzun geldi. Abi keşke o H G'yi vursaydı. Hepsinde H G patladı.
beş yüz on.
Hepsi yedi H G'yi. dört dört.
Demiştim abi uzun H G diye.
Bir daha ki ya.
Üç tane iyi işlerini aldılar ya.
Derman alırsın la.
Yanlarını
<laughs> Allah'ım attığına bak ya.
Lanet olsun. Mallara bak, vuramıyorlar.
Oha lan vuramıyorlar.
Adamlar da mal var ya, adamlar da mal.
Aynen.
Onu da vuracaktım lan, mermi kalmadı.
Mer yakın al A W P'yim beyler.
Koray koş B'ye, H G al.
Gördün mü Davut, beni vuramadı sonra.
Hmm.
A P alan var mı, A P alan? Yok, tamam.
Ben A P.
Ah be, geç kaldım, kusura bakma.
Tamam önemli değil, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mer yakın alın sadece.
Koray B var.
Beyler.
Kör oldum ben Davut. Yalnız onlar da kör.
Girdi mi?
Yok girmedi girmedi. Mer
Ölmedi ya.
Derman ne yapıyorsun lan?
alayı orta çıktı galiba ya.
Alt tünel ya.
Ölme Davut sakın. Ben orta bakıyorum, ölme Davut.
Hepsini alt tünelde vurdu adamlar. T K atacak şimdi.
Derman, derman bitir.
Onu da vur bari de. Uzun mu öldü?
Nerede bu?
Uzun da ya, uzun da.
Uzun öldü, uzun uzun.
A kapı yakın.
Ya vurun ya, sıkıntı yok.
Vurun vurun.
A'dan sana yakın.
Şeyini çıkarmayın. Koray vuramaz zaten.
Adam nerede bilmiyorum ki, çukura mı girdi, plan.
Uzun da uzun da. Kapı.
Ya Allah'ım H P'si varmış ya.
Lan eli vereceğiz bak.
Hepimizi vuracak. Ay yemin ederim taradım ama olmadı bak ha. Dedim hepimizi vuracak adam. Ki boşu boşuna kol gitti. Bizim adamın üstüne niye gidiyoruz ki ya, ben anlamadım.
Sen gidiyorsun oğlum.
Öldük ya.
Gene attı.
Atma neyse.
Ee, sen smoke attın diye ben zıplamadım Davut, biliyor musun?
Oha lan ne yaptı bu da?
Hep sen beni yanılttın ha.
Mer geçti, mer geçti.
Ne attı E S'ye bak ya.
Ay ay.
Alt tünel. Bir tane merbaşı.
Of.
Sanki biri B'ye döndü var ya.
Uzun geçeceğim uzun.
Sen kal ortada kal Davut, orta çıkmasın.
Mer yaklaşsana. Usta sana zahmet.
Ber geldi.
Ya biliyorum B'ye dönmüş bak. Lanet olsun C dört B'de ya. Biliyorum ya, bok var gösterdim içeri ya.
Ben sana diyecektim ki.
Ya ben gösterince iki saatte
Ben sana
Nereden vurdu?
gelmedi kimse ortayı.
ne diyecektim biliyor musun? C dördü kurduğu an çık delikten vur diyecektim Davut. Baktım ki Mer çatışıyor bunlar. Bir şey demedim. Eko biz para yok.
Sen mer deyince ben gittim zaten Koray.
E baktım Mer'den geliyor adam.
ona beş bitmişti ya.
Lanet olsun ya. Biraz önce herif bizi vurdu.
Al işte. on dokuz kaldı.
ona beş bizde miydi?
Evet. B var. yedi H P'm kaldı.
Tünelde adam üst tünel tarıyor. Ege attım. yedi o.
O orta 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 orta.
Davut ortaya bak.
Ben bakamam ki.
B'ye girdi arkadaşlar.
Berkay abi olma Berkay. Ey olma.
Adam keleşle vurdu. Wallbang attı bana üçgenden.
Gelip buraya bakıyor ya. Gelip bakıyor ya. Havuzda biri ya.
Koş koş B'ye koş B'ye. Silah al da kaçarsın belki.
Hiç vuramadım bu sefer de ha.
Yine para yok.
Silah atacak, A P atacak varsa komp atayım.
üç bin üç yüz var bende oğlum ya.
Bu elde koyayım o zaman.
Vallahi ben O bir aldım mesela. O iki bir alamadım Davut.
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Nasıl atlıyor şuraya bak.
Az önce vurdu, on dokuz bıraktı ya. Merbaşı, merbaşı. Koray O C dört B'de, C dört B'de tünelde.
Ben atmadım Davut. Nasıl seni kör, kör edeceğim? Ben atmadım ki. Adam B'ye gidiyor C dört.
Adamı ne vurdu? Tek başına C dört B'ye girdi. Tek başına şu an. Diğer ikisi de ortada. Çabuk vurun şunu.
Çabuk onu vurursanız eli alırsınız. İkisi ortada oyalıyor bizim adam onları.
Kurmadı ki daha ama. Kurmadı ki.
Çabuk çöz C dördü hemen.
Çöz çöz. Tamam el bizde ya. Öldürmüş zaten adam, görüyor musun? <laughs> Tek başına ikisini de vurmuş.
Ee,
Ben sen F B attın sandım.
ben atmadım oğlum. Ben içeri bile gitmedim ki F B atayım.
<clears throat>
Geçiyorum o zaman.
Sen önce A W P ile bak, ondan sonra biz geçelim.
Daha derman görmedim sorry.
Adam A P değil, adam A P değil. B gelebilir, dikkat et. B var. B rush geldi. Hadi ya, mermi kalmadı ya.
Güzel.
C dört. Beni vuruyorsun, beni vuruyorsun.
Şey.
C dört düştü.
Fena vurdum ikisini ha.
Ha?
İkisini çok fena vurdum tünelde, gördün mü?
Sen kör oldun mu Koray?
Evet kör oldum. Beni kör etmesen öbürlerini de vuracaktım.
Ben ama orada sen rush deyince birden bakmazsın diye attım oraya.
Mal adamlar rush atıyor peş peşe, bak çıkmaz mıyım o zaman?
Ama adam çıkarken kördü, gördün değil mi? Adam da kördü. Seni kör kör vurdu. Burada böyle adam tarayarak böyle çıktı böyle mal gibi.
Ben F B atmasaydım ben U S F ile birisini daha vururdum.
Ha, sen nereye vuruyorsun Koray ya? Ama adamlar adamlar low vurabilirsin.
Bak amına kodum içi. Ben dedim sana B rush gelecek diye.
Aa yine smoke attım ya. Dört kişi B orta çıkıyoruz, şuna bak ya.
Mer var.
Uzun var, uzun ya da mer olabilir. Biraz sigara yakacağım, beni koru.
Koray B'desin uzun var <laughs> diyorsun.
Körüm beyler.
Mal burası olmadığına göre uzun olabilir dedik sana, anladın?
Orta üç tane var.
C dört mü lan Koray o B'deki?
Ortaya bak da A P ben uzun bakayım.
O herif Mert'e atladı aşağıya.
Oo, çok vurdu bu adam beni ya. Alt tünel girebilir mi?
Nerede drop?
Benim benim.
Adam neredeydi ya?
Kaç kaç ölme.
Orta.
Ay vuramıyorum. Muhabbete bak.
İkisi de vuramıyor. Ben üç yüz metreden adama dokundum öldü ya. Ah ah.
Ama bizim adam A P atmasın.
Bu sefer atmıyorum ya.
B gelecekler Davut.
Sanmıyorum. B var.
F B atma sakın bak.
Attım bile attım bile. Tünel var. Alt tünel dikkat. Alt tünel dikkat.
Tünele bak, çıkmasın.
Uzun geçti uzun. Uzun geçti.
Herif var ya, backup check etmekten yarıldı amına koyayım. Biz hala tarıyoruz.
<laughs> Adam C
Yemin ederim ki ya.
Ölmeyin lan.
Ve artık gelin de vurun yani.
Artık hepsini ben mi vuracağım?
Tek başına bıraktınız orada.
Hadi lan.
Bak ya.
Lan üç kişiyi de ben vurdum var ya.
Yemin ederim gü gü gülmekten artık öldüm yani.
dört mermim kalmış keleşte, olaya bak. O kadar bastım yani.
Ben orada çatışıyorum. Adama mere ne sıkıyor, bunlar hala C T'den bakıyor ha.
Ben girmişim duvardan basıyorum. Adam neyi çekiyor? Hepimiz B'deyiz.
Yeşil var. Orta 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 orta.
Atma bir şey sakın Davut. Git atma diyorum.
Koray orta çıkmış.
Atma diyorum.
Abi mer girdi ya. üç kişi mer girdi. C dört mer.
Alt tünelde bir
Uzunda bir var, uzunda bir var. Adam bir silah burada.
Of.
Üstünde lan. Üstünde.
Ölme lan, bekle bana, beni bekle.
Kolay.
Adam yirmi beş
Aynen G G. İşte bu kadar ya. <laughs> Adam bay bay diyor. Neyse çıkalım beyler hadi. Bay bay.